Namazdan sonra dua. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselâmü ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, kıldığım namazı kabul eyle. Ahir ve akibetimi hayır eyle. Son nefesimde kelime-i tevhid söylememi nasip eyle. Ölmüşlerimi aff ve mağfiret eyle. Allahum mağfir verham ve ente hayrur rahimin. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin. Allahum mağfirli ve li valideyye ve li ustaziye ve lil müminine vel müminat yevme yekumul hisab. Ya Rabbi, beni şeytan şerrinden ve düşman şerrinden ve nefsi emmarem şerrinden muhafaza eyle evimize iyilikler, helal ve hayırlı rızıklar ihsan eyle. Ehli İslam'a selamet ihsan eyle. Adayı Müslimini kahr ve perişan eyle. Kafirlerle cihad etmekte olan Müslümanlara imdadı ilahiyen ile imdad eyle. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Ya Rabbi, hastalarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva ihsan eyle. Allahümme inni es'eluke sıhhate vel afiyete vel emanete ve hüsnel hulki ve rida'e bil kaderi bir rahmetike ya erhamer rahimin. Anama, babama ve evlatlarıma ve akraba ve ahbabıma ve bütün din kardeşlerime hayırlı ömürler ve hüsni i hulk Akla selim ve sıhhat ve afiyet, rüştü hidayet ve istikamet ihsanıyla eyle ya Rabbi. Amin. rabbil alemin. Allahümme salli ala, Allahümme barik ala, Allahümme rabbena Ve Velhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. نستغفر الله العظيم الكريم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه